Sergen Yalçın, Türk futbolunun en büyük yeteneklerinden biri olarak sadece sahadaki mükemmel oyunuyla değil, futbolculuk kariyerindeki başarılı dönemi ve sonrasında teknik direktörlükteki başarısıyla da adından sıkça söz ettirmiştir. Sergen, her zaman yetenekli, yaratıcı ve izleyenlere unutulmaz anlar yaşatan bir oyuncu olarak tanınmış ve Türk futboluna önemli katkılarda bulunmuştur. Bu biyografi, Sergen Yalçın'ın futbolculuk kariyerini, dönüm noktalarını, başarılarını ve Türk futboluna kattığı değerleri kronolojik bir şekilde ele alacaktır. Sergen Yalçın, beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Futbola olan ilgisi küçük yaşlarda başlamış, Sergen daha çocukken yetenekleriyle dikkatleri üzerine çekmiştir. Futbolculuk kariyerine İstanbul'un köklü kulüplerinden Beşiktaş'ın altyapısında başlayan Sergen, burada geliştirdiği teknik ve oyun zekasıyla kısa sürede A takıma yükseldi. Genç yaşta profesyonel futbolculuk kariyerine adım atarak Beşiktaş'a kazandırdığı başarılarla Türk futbolunun önemli figürlerinden biri haline geldi. Sergen Yalçın'ın kariyerindeki en parlak yılları Beşiktaş'ta geçirdiği yıllardır. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Beşiktaş A takımına yükselen Sergen, kısa süre içinde takımın vazgeçilmez oyuncularından biri haline geldi. Yalçın, Beşiktaş'ta oynadığı dönemde özellikle futbolculuk kariyerindeki teknik becerisi, topa olan hakimiyeti, serbest vuruşlardaki ustalığı ve oyun görüşüyle dikkat çekti. Hem orta saha hem de ofansif oyun kurucu olarak sahada önemli görevler üstlendi. Sergen'in Beşiktaş'taki en önemli anlarından biri bin dokuz yüz doksanların başındaki zaferlerle taçlanan şampiyonluklardır. Beşiktaş'ta geçirdiği dönemde takımını pek çok zaferle taçlandırmış ve kulüp tarihinin unutulmaz isimlerinden biri olmuştur. Sergen Yalçın, takımının bin dokuz yüz doksanlı yıllarda kazandığı Süper Lig şampiyonlukları, Türkiye Kupası ve Türkiye Süper Kupa zaferlerinde büyük pay sahibiydi. Beşiktaş'ta kazandığı bu şampiyonluklar onu hem taraftarların hem de futbol severlerin gözünde efsane haline getirdi. Avrupa'da deneyimler, Fenerbahçe, Galatasaray ve yurt dışındaki yıllar. Sergen Yalçın, Beşiktaş'taki başarısının ardından kariyerinde farklı kulüplerde de forma giydi. bin dokuz yüz doksan yedi yılında bir başka Türk kulübü olan Fenerbahçe'ye transfer oldu. Ancak burada geçirdiği süre kısa sürdü ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Galatasaray'a trans- transfer oldu. Galatasaray'da rekabetçi bir ortamda sahaya çıktığı dönemde Türkiye'nin en büyük kulüplerinden birinde forma giydi. Sergen, Galatasaray'da da önemli bir oyuncu olarak görev almış, Galatasaray'ın kazandığı şampiyonluklara katkı sağlamıştır. Ancak kariyerinde yurt dışına da adım atmıştır. İtalya'da ve Almanya'da belirli kulüplerde geçirdiği zaman Avrupa futbolundaki deneyimlerini geliştirmiştir. Yurt dışında geçirdiği yıllar onun futbolculuk kariyerine farklı bir perspektif katmıştır. Sergen Yalçın, Türk milli takımının da önemli bir oyuncusuydu. Milli takım kariyerine bin dokuz yüz doksan beş yılında başlayan Sergen, Türkiye'nin iki bin iki Dünya Kupası'na katılmasında önemli rol oynamıştır.
iki bin iki Dünya Kupası'nda Türkiye'nin tarihi üçüncü sırayı kazandığı o turnuvada Sergen'in oyun zekası ve sahadaki etkili performansı takımın başarısında kritik bir rol oynamıştır. Bu başarı Sergen'in kariyerinin zirve noktalarından biri olmuştur. Ayrıca Sergen'in iki bin Avrupa Şampiyonası'nda da gösterdiği oyun onu Türk futbolunun önemli yıldızlarından biri yapmıştır. Sergen, milli takımda da aldığı sorumluluklarla özellikle oyun kurucu olarak takımını yönlendirmiştir. Bu dönemdeki futbolu onu hem Türk futbolunun hem de Avrupa futbolunun tanınan isimlerinden biri yapmıştır. Futbolculuk kariyerine son verdikten sonra Sergen Yalçın teknik direktörlük kariyerine adım atmıştır. Türk futboluna katkıda bulunmaya devam eden Sergen, özellikle iki bin on dokuz yılında Beşiktaş teknik direktörü olarak görev almış ve takımına önemli başarılar kazandırmıştır. Beşiktaş'ta gösterdiği başarılarla teknik direktörlük kariyerini de parlak bir şekilde sürdüren Sergen, futbolculuk yıllarında edindiği tecrübeleri teknik direktörlük görevinde de çok başarılı bir şekilde uygulamıştır. Beşiktaş ile kazandığı Süper Lig şampiyonluğu onu hem Beşiktaş taraftarlarının hem de Türk futbolunun önemli teknik direktörlerinden biri yapmıştır. Sergen, oyun stratejileri, genç oyuncuları geliştirme konusundaki başarısı ve futbolculuk geçmişiyle takımlarını yönlendirme konusunda önemli bir isim haline gelmiştir. Sergen Yalçın, Türk futbolunun en yaratıcı ve en yetenekli oyuncularından biri olarak tarihe geçmiştir. Beşiktaş'ta, milli takımda ve yurt dışındaki kulüplerde gösterdiği performans onu Türk futbolunun efsanelerinden biri yapmıştır. Sahada gösterdiği olağanüstü yetenekler onu futbolseverler tarafından unutulmaz bir isim haline getirmiştir. Sergen Yalçın'ın mirası sadece futbolculuk kariyerine değil, teknik direktörlük kariyerindeki başarılarına da dayanmaktadır. Futbolculuk yıllarındaki oyun zekası ve liderlik özelliklerini teknik direktörlük kariyerine taşımış ve Türk futboluna olan katkılarını daha da derinleştirmiştir. Türk futbolunun gelişmesinde önemli bir rol oynayan Sergen Yalçın her zaman hem sahada hem de saha dışında örnek alınan bir isim olmuştur.